Thank <sighs> you. geldim ben. Çok geç kaldın Ali Mert Hayır geç falan kalmadım. Benzinim bitti. Yarım saat geç kaldım. Neredesin? Hazırım ben. Gel. Çok geç. Ali! Ali imdat! Yardım et bana! Selin! Selin! Tamam bak yalvarırım dokunma ona. Tamam mı? Bir şey yapma. Paran elimde. Gel al! Tamam. Orada bekle. Tamam. Bekliyorum. Alo. İyi uyudun mu Ali Bertoğlu? Buradayım bekliyorum. Yarım saatin var. Böyle birlikte Kemal Vurgat orman yoluna gel. Telefon açık olacak oraya kadar. Bizden başka kimseyle konuşmayacaksın. Seni yönlendireceğiz. Bu defa geç kalma Ali Bertoğlu. Yarım saate gelemem arabam yok. Bu senin problemin. Zamanın başladı bile. <laughs> ne yapıyorsun? dur dur dur. Bindim taksiye geliyorum. Devam et. Geliyorum taksiye. Abi hızlı hızlı. Ormanın içindeyim, yolu tarif et. Bir kilometre içeride tek başına bir yer göreceksin. Tamam. Bizi kandırıyorsun Ali. Polisi mi aradın? Yok aramadım, yemin ederim aramadım. Geliyorum. Acele etsen iyi olur. Yürüyorum, ev falan yok burada. Bana yalan söylüyorsun Ali. Yalan söylemiyorum, bir şey daha söyle. Lafla oyaladın beni. Zaman kazanmaya çalıştın Kaybettin Ali. Alo! Alo! Selin, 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 Selin. Oyun muydu? Hayır oyun değildi. Sen kendine zarar verirken benim kahrolmam oyun değildi. Seni zapt etmeye çalışırken acı çekmem de oyun değildi. Beni bir yere kapatıp kendini öldürmeye kalktın. O kadar bencilsin ki. Sana bunu yapmasaydım. Benim gerçekten anlamayacaktın. yardımcı olabilir miyim? <laughs> Hadi kaçırıyorum seni. Alo. Alo. Ali sen de tatlım. Evde görüşürüz. Tamamdır. Hadi görmeden gidelim. Hadi geç arkaya. tam zamanında. Aleti unutma. Ha ha ha. Dersim aldım arabasız kalınca. Neredesin Selin? Ali Mertoğlu. Kız arkadaşın elimizde. Sakın saçma sapan bir hareket yapma. Aileni ya da polisi arama. Ali. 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 Ne oluyor oğlum? Her şey hazır mı? Aferin sana. İyi şanslar. İyi şanslar. Buyurun <laughs> <laughs> uzak durun hayvan herif. Kurtar beni buradan kurtar lütfen. Kurtaracağım bebek, kurtaracağım. Kurtaracağım söz veriyorum. Ali iki kişiler bir Ah, <laughs> ya ya kardeşime vurdu ya. <laughs> yok. ya Selin abla özür dilerim acımadı değil mi? Oh, ya elin çok ağırmış. <laughs> Çıkarın şunu hadi. Senin Allah belanı versin ya. Sen benim kardeşimi nasıl sahip çıkamazsın ya? Ben kardeşimi sana emanet ettim. Hani Allah belanı versin senin. Allah kahretsin. Şaşırma. mı? Savaş'ın telefonundan aradım. Ne oldu? İnandı mı? <laughs> İnanmak ne kelime kızım. Adam dağıldı resmen. <laughs> Alo. Alo geldim. Çok geç kaldın Ali Mertoğlu. Geç kalmadım. arabam benzeri bitirdim. Geldim hazırım. Çok geç. Yardım et bana! Selin, Selin! Selin tamam geldim. Bak Selin'e bir şey yapma, sakın Selin'e bir şey olmasın. Geldim, neredesin? Tamam. Orada bekle. Tamam. Ya yazık değil mi çocuğa? Daha bekletecek miyiz onu? Beklesin, donsun biraz. Belki aklı başına gelir. Hadi dönelim. Yani şimdi anladın. Bir insanı kaybetmene ne demek olduğunu öğrendin. Yani umarım öğrendin.